Elleme lan. Selamun aleyküm arkadaşlar. Gül Ali'nin Çiftliği YouTube kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çok şükür bizler de iyiyiz. Evet, bu benim çektiğim bugünkü benim seslendirmemle son video. Şimdilik. Bugün dönüş var. İstanbul'a. Oradan da birkaç gün sonra ver elini Almanya'ya. Bugün geçilerle son günümüz. Heho. Yavaş yayılın.
Yine Lazlar bölgesindeyiz. Bunu aşağı inelim. Buradan böyle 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 böyle. Bunu yukarı. Orada tekne var. O tekneden geçer. Öyle döneriz. Orman mübarek orman olmuş ya. Çamlar. Ayhu Sultan. Sultan kızımız. Sultan, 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 Sultan. 11 aylık Sultan. Daha da büyüyecek maşallah inşallah. Kıvrak. Tam simit. Kısım. Koku alıyor. Nereye girin? Nereye girin? Bu dere hem dulda, yani dulda ferah. Ferah demeyeyim de. Yani rüzgar değmiyor diye. Buraya biraz rüzgar esiyor. Şu an zaten telefondan da anlarsınız. Büyük ihtimal haşırtılı gelecektir biraz. Ay! Derenin, geçinin yaylımı derenin içinde. Yaprak, böğürtlen. Yeşil yaprak var içeride ama burada bir şey yok. Burada sadece koyunlara var. Bugün köpeklerimizden olmazsa olmaz Sultan, Şerkan, Paşa, Şero. Bu dörtlü değişmez. Hep sabit. Yaman'la Ayaz'ı değiştiriyoruz. Bugün Ayaz var. Yaman evde. Ayaz'la son bir gidelim dedim. Oho! Uçu. Uç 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 uç. Morgoç. Uç gidik. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Hadi lan bakacaktım lan. Bakmadı bir kere de. Bakmazsan bakma.
Ve Ayaz da burada. Neredesin Ayaz? Burada. Burada bir koku alıyor. Burnu, aşağı çıkan burnunu bir kaldırıyor. Sultan. Geç gel. Kabak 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 kabak. Hey da ah ah. Ay. Ay. Gel. Bunlara kızmazsan böyle ta aşağıki köylerde anca tutarız bunları. Döndürdük davarımızı bu derelere yukarı. Normalde burası yani yetiştikten sonra bayağı kurt yatağına dönüştü buralar. Bak Şero davarın önünde gidiyor. Ayaz büyük ihtimal yola yukarı gitmiştir zaten. Bir koku var ama buralarda. Ya yabani domuzdur ya da gece veya da birkaç gün önce kurt murt geçmiştir. Birkaç günün kokusu kalmaz da yani geceden kurt dolaştıysa veya da domuz geçtiyse onun kokusu olabilir. İşte davarımızı bu derelere yukarı sardı. Bu derelerin işleri böğürtlen tikeni, yeşil yaprağı. Hey! Oh! Derelere, derelere yukarı yayılsınlar bakayım. Acamet. Öyle üstüne ağır var da azalla derelere. Ho! Paşa, Gaddar, Lady orada. Şerkan burada. Şero gidiyor önden önden. Var bir yabani kokusu da. Aha hızlandı. Abo.
Oo. O zaman tazeyiz. Belki de burada yatıyor. Domuz yatıyor olabilir, kurt. Durmaz da. Gel lan! Paşa gitti lan. Paşa da sezdi bir şey. Sultan ta gitmişmiş yukarı zaten. Ha, keşke göreydik ne olduğunu da. Ayaz da burada. Hey! Hey! Bu yanlara yukarı çıkıyoruz. Şuraya, şurada şu beyaz görünen var. O tekne. Değnek neredesin? Tam değneğin ucundaki yer. Orada tekne var. Tekneden sudan geçeriz. Buradan salarız buna doğru. Evet. Bundan sonrası serbest. Bak, böğürtlen mi yaprağı yiyor geç. Yeşil çünkü. Çiftleşme dönemi çok şükür bitti gitti.
Hacı Ahmet, itlere bak. İtlere bak. Bunlar kimin lan? Yokuş yokuş yokuş. Hoca. Hay maşallah, adam ne tekne yapmış ya. Helal olsun vallahi. Vıca, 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 vıca. Bak çırpıncı şey geçmiş geçi bile geldi geri. Vıca. Oh da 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 da. Oh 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 oh. Vıca. Hay maşallah maşallah. Allah bin kere razı olsun bu tekneyi yaptırandan. Adam resmen havuz yaptırmış ya. Vıca. Vıca, vıca, vıca. İşbam goteke. Vıca. Vıca. Allah bizim koy koy olalı böyle tekne görmediydi yani. Vay maşallah. Bir metreden fazla genişlik. Bir buçuk da vardır. 30, 60, 90, 120. Bir metreden fazla. Helal olsun. Yani iki kişi yan yana yatar bunun içine. Benim gibi iki kişi. Vıca. Çipiş çipiş çipiş. Oğlum niye içmedin? Ağzını da geri çekiyor. Dengesiz. Davar gitti de Hacı Ahmet davarı. O onu bir geri azarlamadı.
Ayaz. Küçük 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 küçük. Ayaz.
Bir yıldız.
Gaddar tut. Küçük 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 küçük. Ayaz küçük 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 küçük. Ayaz. Ayaz'a yetişti lan. Gaddar küçük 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 küçük. Bizi mi kıskanıyor acaba?
Adam mı kıskanıyor canım?
Çağır la. Küçük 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 küçük. Ayaz. Heh, ortalığı karıştı. <laughs> Ayaz tırstı canım.
Ayaz, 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 Ayaz.
Lan cebinden bir şey çıkart da baksın it bari lan. Allah Allah. Ay faşır faşır faşır. Maşallah. Şunun tadını bilenler şuraya bir kalp koysunlar. Oo. Ana. Oh. İlaç, ilaç. Var mı kız? Kapımızı da bağladık. Burayı da bağladık. <laughs> Buraları saclamamızın sebebi arkadaşlar, sac çadır. Şu anda mevsim bayağı geciktiği için yani rüzgar almasın gece de var diye <coughs> öyle yapıyoruz. Evet. 2023 teke katımı parti 3 videomuzun da sonuna geldik. Daha güzel, daha güzel, özel, daha yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.